Yanımda Muhittin var. Zon 85 patates. Bir de yanımda Emin var.
Evet arkadaşlar, Zone 85 map'indeyiz. Hı, devam ediyorum.
Ben daha hızlı giriyorum. <laughs>
<laughs> Ben de hızlı giriyorum da işte. Video değil.
Ben sana vallahi direkt hızlı girerim, sıkıntı olmaz.
Eğer bunu banlayın lütfen.
Makro basıyorum her gün. Birinciliği oynuyorum.
Aa, biri bana popoma şaplak attı.
Şimdi gerçekten sanacaklar, küfür edecekler bana, ne gülerim.
Aynen. <laughs> Makrocu velet.
Makrocu böyle kapatır mısın makroyu amına kodumum ya yapşan.
Abi biri bana target atıyor, bu kim?
<laughs> Acaba. Kesin benim adamımdır bak. Adı ne?
Adı sahipsiz kişi. Keseceğim adamı. Arkası donuk vuruyor.
Sonra neden video çıkmıyor amına koyayım al. Birinci sebep bu gerizekalı beni takip edemediği için hep ölüyoruz.
E gelsene uçağa.
Ben uçakta değilim, helikopterdeyim.
Helikopter.
Helikopter.
Oğlum var ya, geçen bizim burada helikopter havaya uçmuş.
Oha, ciddi misin?
Yok artık.
Helikopter kalktı.
Kanka o helikopter değil.
Ne?
Kanka o helikopter değil.
Benimki de her gün kalkıyor, sıkıntı yok yani.
Kanka.
Hı.
Pisleşmeyelim lütfen.
Biraz üslup ya.
Hasan Bey.
<laughs>
Hı.
Biraz üslup lütfen.
Evet, uçaktayım. Uçak halam.
Siktir git, video kapat. Kapat amına kodumun videosunu kapat. Senin esprini sikeyim ben. Amık veledi.
Bunu banlayın, küfür etti.
Evet, ben ona küfür ettim. Moderatörü küfür ettim. Banlayın beni.
Duydunuz.
Gerçekten Videocraft'a gelip bana söyleseler ne gülerim ama.
Hadi.
Aa, Pikachu. Siktir git. Amına kodumun çocuğu. Aa, yayı almamışım. Boşver, sikerim yayı.
Pikachu.
Karı kaçıyor. Aa.
Pokemon. Gare kaçıyor.
Neredesin kanka?
Uçak.
Yürüyen uçak.
Hı.
Hı.
Ha geçen bir bot kill yapamamışım.
Yapamamışsın aynen.
Ama kanka çok güzeldi ama yapamadım.
Aynen kanka, ben de yapamadım.
<laughs> Bot kill çok o
Kanka bak, şimdi az önce video çekiyordum. Sen konuşmadan önce. Survival Games map'indeyim, tamam mı? Atladım. Mal benim arkamdan atladı. O da öldü, ben de öldüm. Altıma bot koydum. O da öldü, ben de öldüm. Ne hissederdim böyle bir şey? Aa, yine Çinliye döndü amına kodum Japon'u.
Muhittin.
Ya sokarım böyle oyuna, hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Muhittin.
He.
O gemilere gelsene, gemilere.
Öldüm diyorum ya.
Geri zekalı işte şu. Her videomda bu gerizekalının ölmesi yüzünden videom çıkmıyor. Geri zekalı işte bu.
<laughs>
Bu kadar mal mı olur bir insan ya?
Evet.
Amına kodumun topu. Biraz üslup bir tane kanka. Beni izle. Çıkmış bir de amına kodum.
İzliyorum ben, izliyorum.
Yalan atıyor.
Atıyorum. Yalan atılmaz bir kere, söylenir. Üslup biraz. Üslup.
Ananız, avradınızı, nenenizi, soyunuzu, sopunuzu bak bunları kesersem oyun bende. Çünkü ikilitim.
Kanka.
Aaaa! Pokemon! Aa! Ananızı, avradınızı, nenenizi, soyunuzu, sopunuzu, kızınızı.
Çıt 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 çıt. Pokemon elektrikler gitti lan, yardım et. Çatı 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 çatı. Tamam lan, geldi geldi.
<laughs> Biliyorum onu. Çok komik. Aa! Ölüyor.
Aa! Efendim baba. Ne bakıyorsun? Çıkar mısın? Sen çıkar mısın? Sen kapat. Kapat kapat. 31'e gel.
Hayır. Ha, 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 ha.
Pokemon top. Karı top atıyor.
Gel, come on. Come on bitch. Come on. Oha, oha, oha.
Oh bir.
Kestim. Bro.
Oh bir.
Oha.
Adamın ismi Huafo.
Ciddi misin?
Allah bak.
Ben
Oyunda mı lan şu an, baksana Huafo.
nerede lan? Ha aynen bizim oyunda. Aa, come on. Come on bitch. Come on.
İyi. Kanka benim elimde şu an 4 tane Survival Games videosu var.
Aa, hareketim.
Çıktın mı abi? Hadi çabuk 31'e.
Ölmedim.
Ayaktayım.
Anne. Niye? Kanka yapı sponsor. Ha.
Kanka ben oyuna yeni başladım.
Ya gideyim bir kalp.
Çabuk 31'e gel, 6 kişi var.
Ya 31 diyor lan. Kanka. Kanka. Şş. Bu el çıkacak, inanıyorum kendime.
Dur lan ben de izlemeye geleyim o zaman çıkarsan.
Ünlü oldum dersin.
<laughs> Kaç dedin ki sen?
<laughs> 41.
Oha lan, bir de ölçtün mü?
Ölçmedim ki amına koyayım.
<laughs>
Ne oluyor o ses ne amına koyayım ya?
Evrim geçiriyor amına kodum.
Kanka. Yok. Bize de hindi. Aha manyetik Pikachu'yla Huafo team lan.
Ananızı, avradınızı, nenenizi, soyunuzu, sopunuzu, kılıcınızı.
<laughs> Huafo.
Oğlum ben vallahi ditmeçe kadar kaçarsam yeter vallahi bana. Ölmeyin ditmeçe kadar yeter. Kanka Gapple sponsor olabiliyor mu? Bakar mısın?
Hayır. Yapı sponsor olunmuyor ki.
Olunsaydı.
Salak.
Vallahi olunsaydı oyun bendeydi. Ciddiyim bak, üçlü tim kestim amına koyayım. Şaka yapıyorum, ikili tim yapacaktım. Az önce yılın fake'ini yedim amına. Gemiye baktım, geminin içi boştu.
Abi dakikada adam yok.
Valla Turuce ne amına koyayım ya.
Ne turcesi lan?
Biraz üslup lütfen ya. Ha adam gördüm ismi sanki aynen.
Kanka o adam değil.
Yok adam değilmiş. <laughs> Aynen. Ağacı adam sandım.
Bot koysana yere.
Niye pincende? <laughs> Oğlama.
Ohlava.
Kanka nerede Pikachu'lar?
Ortada.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ortada ki şu kule var bir yer. Aha. Adamın üstüne atladı direkt lan. Abi <laughs> manyetik Pikachu adamın üstüne atladı.
Turist ne amına koyayım ya?
Oğlum manyetik Pikachu'lar team.
Kaç kişi?
Kanka sana yakın bir tane adam yok. Üçlü timler lan. Üçünün elinde de diamond kılıç yok.
Tamam. Ya doğru söyle kanka ya.
Vallahi bak la. Diamond kılıç yok.
Kesin var amına koyayım. Nerede onlar?
Ortadalar şu an.
Yoklar.
Tam ortada mal.
Ben de ortadayım amına koydum.
Aha git oraya git oraya, sağında sağına doğru gördün mü?
Aa, adamlar geliyor. Aa, aa. Aa.
Adam oha. Oha. Adam kendini yaktı lan. Nasıl yaktı o?
Aa, bro.
Kaçla kaçla kaçla. Aa adam kavga ediyorlar.
Pikachu ananı siktim.
Oo arkanda adam var. Dikkat et, arkanda adam var. Kaç kanka orada.
Aa, yarım kalp. Şaka yaptım.
Kaçla kaç. Okluyor okluyor.
Amına kodum onun da. Oo, amına kodum. Kapattım.
Yer yok.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla video kapattım, geri döndüm. Oo, onu da siktim.
<laughs> Evet.
Onu da siktim.
Pro Ahmet.
Pro Ahmet 3 timi coşturuyor. Kanka bir şey soracağım. Ya da videodan sonra soracağım, şimdi olmaz.
Kanka sen hangi programla renderliyorsun?
Camtasia.
Pro Ahmet izleyicileri coşturuyor. 4 kişi izliyor bak. Ne kadar proyum. Oğlum yalnız hepsini nasıl siktim lan orada bak. Huawei'yi yaktım. Tamam onu kestim. Manyetik bukacıyı kestim. Sonra birini kestim. Sonra ikili tim kestim.
Sonra hilesin.
Evet. Ya kapat kapat şu makroyu ya. Ya niye kapatmıyorum şu makroyu?
Kanka burada biri var.
Ananı sikim ikili tim ya.
Vallahi mı?
Ciddi mi ikili tim? Tim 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 tim. Aa! Oh, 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 oh.
Bekle bekle lan, bekle oğlum, bekle bekle lan, sakin ol lan, sakin ol. Üçlü tim lan hem de. Arkanda adam var, dikkat etme. Kanka kaç kişi kestin?
6.
Çak. Hadi koş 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 koş. Yedi hadi.
GG.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ha benim videomu kapattın sağ ol.